Merhabalar, bugün sizlere ayçiçeği hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Ayçiçeği papatyagiller familyasından çekirdekleri ve yağı için yetiştirilen sarı çiçekli bir tarım bitkisidir. Ayçiçeği dünyada ve Türkiye'de en önemli yağ bitkilerinden biridir. Marmara bölgesinde daha çok yetiştirilir. Trakya bölgesinde yoğunluk gösterir. Ayçiçeğinin üstündeki çekirdekler fabrikalarda işlenerek satılır. Ayçiçeği dünyada ve Türkiye'de en önemli yağ bitkilerinden biri olup Türkiye'de genelde yağlık olarak yetiştirilir. Yağlık olarak ekimin yüzde yetmişinden fazlası Trakya ve Marmara bölgesindedir. Ayçiçeği yüz yüz elli gün gibi yetişme periyodu boyunca toplam iki bin altı yüz iki bin sekiz yüz elli santigrat derece civarında sıcaklık ister. Derin ve kazık kök sistemine sahip olması nedeniyle kuraklığa dayanımı fazladır. Her türlü toprakta yetişmesine rağmen iyi drenajlı, nötr pH'e sahip ve su tutması yüksek toprakları daha fazla sever. Taban suyu yüksek, asitli topraklardan hoşlanmaz, tuzluluğa dayanması ortadır. Ayçiçeğinin çimlenmesi için en az toprak sıcaklığı sekiz on santigrat derece olmalıdır. Bu nedenle genelde Nisan ayı başı, Mayıs ortası arasında ekim yapılır. Erken ekim verimi önemli ölçüde arttırır. Ayçiçeği soğuğa dayanıklı olup genelde ilk donlardan dört altı yapraklı devreye kadar zarar görmez. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşça kalın.